Aslanlar ve yükselen aslanlar hoş geldiniz. Astroloji kanalında haftalık burç yorumları için birlikteyiz. Temmuz aylık burç yorumlarınız kanalda yüklü, açıklamalar kısmında ve bu videonun sonunda linki olacak. Dinlemediyseniz Temmuz ayını mutlaka dinlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, Temmuz ayında gündem karışık. Şimdi sevgili aslanlar, haftaya kariyer, statü, toplum önündeki yeriniz ve ben neredeyim, istediğim yerde miyim, istediğim şeyi yapıyor muyum sorgulamalarıyla başlayacaksınız. E, sürpriz bir gelişme olabilir kariyerinizde, beklenmeyen bir sorumluluk değişimi, teklif ya da yön değişikliği ihtimali yüksek. E, bu sizi hem büyütebilir hem de biraz huzursuz edebilir. E, para konularında mücadele e, yaratacak bazı enerjiler mevcut. Bu kadar çabam neden karşılık bulmuyor diye sorgulama ihtiyacı hissedebilirsiniz. Ama burada gökyüzünden yine de bir destek var ve bu destek çok kıymetli. Ortaklıklar, evlilik ya da ciddi ilişkiler üzerinden kariyerinizde büyük bir destek veya farkındalık gelebilir. E, rüyalarınız, iç sesiniz ve sezgilerinizle daha derin kararlar alabileceğinizi de söylemek isterim. E, sessizlik bu hafta size en çok bilgiyi verecek e, nokta aslında. Gruplar, arkadaşlar, gelecek hayalleriniz aktifleşiyor, sosyal çevreniz aktifleşiyor. Ee, içinizden geçenle dışarıda verdikleriniz arasında uyumsuz bazı durumlar olabilir. İçsel olarak bir şeyi sizi yorarken dışarıda güçlü görünmek zorunda e, hissedebilirsiniz kendinizi. Yurt dışı eğitim, hukuki meseleler ve inançlarla ilgili bir yarayı e, yeniden açacak bazı durumlar mevcut. E, Şimdi kırıldığınız bir fikirle tekrar yüzleşebilirsiniz aslında. Ee, daha öncesinde kırılmış olduğunuz, kalbinizin incinmiş olduğu bir fikir bambaşka bir durumda tetiklenebilir. Bu sizi aslında büyütmek için oluyor. Zihindeki kalıpları değiştirdiğinizde aslında hayaliniz değişecek, vizyonunuz değişecek ve attığınız adımlar değişecek. Burada daha önce e, kırılganlık yaşayıp da kendinizi geri adımda tuttuğunuz her ne varsa bu hafta onu fark edip artık geride bırakma zamanı. İçten içe sizi büyütecek bir ruhsal gelişme olabilir. Bilinçaltınızda yükselen iyileştirici bir ışık gibi adeta. Belki bir rüya, belki bir içgörü, belki de e, bir yakınınızdan aldığınız sözcük sizi dönüştürebilir. Ama dikkat etmeniz gereken bir durum var. E, neye inanıyorum, ne için yaşıyorum gibi sorularla karşılaşabilirsiniz. Bu sorular kolay değil ama kıymetli. E, çünkü bunları düşündükçe kendinizi geliştiriyor olacaksınız. Bu haftanın en önemli olaylarından birine baktığımızda Yengeç Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Sizin için bilinçaltı, kapanışlar, içsel arınma ve ruhsal temizlik temaları biraz daha ön planda olacak. Kendinize zaman ayırmak, iç sesinizi dinlemek ve ruhsal yüklerden kurtulmak için mükemmel bir dönemde olduğunuzu söyleyebilirim. Ruhsal gelişim ve içsel huzur açısından büyük bir fırsat sunuyor size gökyüzü. Bu yeni ay ile beraber e, meditasyon, terapi ya da yaratıcı süreçler size büyük katkı sağlayabilir.
Ee, İnanç krizleri, akademik konular ya da uzak hedeflerde hayal kırıklıkları gibi durumlara karşı dikkatli olmanız lazım. Her şeyi kontrol etmeye çalışmak yerine akışa güvenmek sizi rahatlatacak olan şey. Ee, burada e, içsel gücünüzü keşfetmek dış dünyadaki tüm karmaşadan daha değerli olacak. Bilinçaltınızdaki temizlik e, geçmişi affetmenizi e, aslında sağlayacak size. Ruhsal yüklerinizden arınarak yepyeni bir döngüye hazırlık yapabilirsiniz. E, bu sessiz ama etkili bir yeni ay olacak. Sizin için dönüşümü içeriden başlatacak. E, kendi içinizde kurduğunuz blokajlar her neyse, ilerlemenizi engelleyen korkularınız, travmalarınız, düşünceleriniz, blokajlarınızı artık geride bırakmak, geçmişi affetmek ve artık ileriye doğru ilerlemek için güzel bir zaman diliminde olacaksınız. E, iç dünyanızda yoğun bir trafik var bu arada. E, siz duygularınızı yazmaya, konuşmaya, içinizden geçenleri paylaşmaya yönlendirecek bir enerji mevcut. E, aynı zamanda ruhsal vizyonunuzu somutlaştırmanızı da sağlayacak. Bir partnerle, ortakla yakın ilişkide güç çatışması gündeme gelebilir. Kimin sözünün daha geçerli olduğu tartışılabilir. E, burada ama gökyüzü size e, bu anlaşmazlığın altında eski bir yarayı gösterecek. E, ve size diyecek ki bu yara seni olman gereken yere taşıyor. Yani şöyle, İlişkide partnerinizle e, veya çok yakın ilişkide olduğunuz her kimse, onunla beraber bir güç savaşı e, konularına gireceksiniz ve daha sonra kim daha haklı, kim e, kimin söylediği doğru gibi böyle bazı durumlar olabilir. İki tarafta kendi söylediğini e, karşı tarafa dikte etmeye çalışıyor olabilir ama bu anlaşmazlık aslında bugünün konusu değil. Geçmişte yaşadığınız bir konunun tetiklenmesiyle aslında e, bu olay tartışmaya dönüyor. Yani normal şartlar altında bu söylenen bir söz sizi e, bugün aslında sinirlendirmeyecekken geçmişte yaşadığınız belki bir güvensizlik, belki bir korku, belki bir endişeyi tetikleyecek ve o tetiklenmeyle beraber aslında bir tartışma gibi, güç savaşı gibi durumlar olabilir. Ama e, o yaralanmanın aslında sizi e, ne kadar doğru yerlere taşıdığını göreceksiniz. O yarayı alırken tabii ki çok üzgündünüz. Çok zor durumlardan geçtiniz belki ki geçmişsiniz ki hala tetiklenebilecek bir yara olarak içinizde kalmış. Ama bugüne baktığınızda evet, e, bu yaradan almam gereken dersleri almışım. O yüzden doğru yerdeyim ve şimdi artık bununla tamamen de vedalaşma zamanı diyeceksiniz. Hafta sonu e, kendinizi ifade etmeye, sahneye çıkma, görünür olma zamanı. Eğer bir konu sunum yapacaksanız, bir fikir açıklayacaksanız ya da aşkınızı göstereceksiniz. İşte hafta sonu bunun için tam sırası. Ben biz arasındaki denge ile ilgili bir problem olabilir ama bunu rahatlıkla atlatabilirsiniz. İlişkilerde güç savaşı değil, karşılıklı anlayış ön planda olmalı. Ee, Gösterişli olmalısınız ama gurur duvarlarınızı da bir kenara bırakmalısınız. Ne istediğinizi içtenlikle ifade etmek sizi gerçekten rahatlatacak. Ee, şimdi burada bir duygu sıkışıklığı hissedebilirsiniz. Kendimi gösteriyorum ama hala içimde tamamlanmayan bir eksiklik var diyebilirsiniz. Ee, sosyal çevre, estetik algı, beğenilme arzusu gibi temalarda e, zorlanma yaşayabilirsiniz. Ve hafta sonu yaptığınız bir konuşma, bir yazı, bir yolculuk ya da bir öğrenme deneyimi içinizdeki o yaraları dönüştürmeniz için size fayda sağlayabilir. Kendinizi ifade ettiğiniz her alan sizin şifanız olabilir. Parlamaktan korkmamalısınız ama için, içinizi de ihmal etmemelisiniz diyebilirim bu hafta için. Ee, dışarıya gösterdiğiniz yüzünüzle içinizde hissettiğiniz boşluk arasındaki çelişki sizi yanıltmasın. Ee, sosyal onay beklentisiyle kendinizi değersiz hissetmekten uzak durmalısınız. İlişkilerde güç savaşına girmemelisiniz. Kalbinizin sesini kalkan yapmamalısınız. Ee, kalbinizi yalnız kalma korkusuyla e, doldurup e, kaybol, ka- kalabalıkta kaybolma riskine karşı da uzak durmalısınız bu durumdan. İç sesinizle bağlantı kurmak çok önemli. Rüyalar, sezgiler size bir şeyler fısıldıyor. Lütfen bunları dikkate alın. Rüyalarınızı bu yeni ay döneminde yazmak aslında çok önemli. Çünkü size e, fark edemediğiniz bazı mesajlar verecek olabilir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.